Herkese merhaba, ben Ayşegül. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkamda görmüş olduğunuz takvimi nasıl yaptığımı göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Videonun sonunda görüşmek üzere. Ben takvimi Adobe İllustrator programında tasarladım. Kapak haricindeki diğer kısımları Word programında da tasarlayabilirsiniz. Ben takvimin tamamını bilgi kutucuğuna ekleyeceğim. Kule ve hisarları da çok sevdiğim için bunların resimlerini koydum takvimime. Birazdan neler koyduğumu tek tek göstereceğim. Öncelikle takvimin üst kısmını bir delgeç yardımıyla deliyorum. Ve bu şeffaf dosyaların içinden çıkan teli deldiğim yere geçiriyorum. Telin de gözükmemesi için bir kurdele yardımıyla teli kapatıyorum. Güzel bir şekil veriyorum kurdeleye. Ancak daha sonrasında kurdelenin rengini beğenmediğim için pembe tonlarında bir kurdeleyle değiştireceğim bunu. Yine aynı boyutlarda bir kurdele kesiyorum. Eğer kurdelenin uçlarını çapraz bir şekilde keserseniz e, kurdeleniz daha rahat bir şekilde deliğe girecektir.
Ta-, en, en sonunda ise takvimin en arkasını çift taraflı bant yapıştırıyorum. Ve bu şekilde duvara monte ediyorum. Ancak şunu söylemekte fayda var. Çift taraflı bant, e, duvardaki boyayı kaldıracaktır. O yüzden bunu göze alarak yapmanız gerekiyor. Bunun yerine çiviyle de çakabilirsiniz. Ancak ben çivi kullanmak istemediğim için çift taraflı bantı yap-, tercih ettim. E, buna alternatif olarak da ta-, e, takvimi bir tahtanın üzerine, e, yapıştırabilirsiniz silikon tabancayla. E, ben bu şekilde yaptım. Yani A dört boyutlarından birkaç santim büyüklüğünde bir tahtayı, e, kestirdim. Ve daha sonra takvimi de bunun üstüne yapı-, silikonla yapıştırdım. Ancak bu şekilde, e, çift taraflı bantı da arkasına yapıştırdığım zaman duvarda durmadı. O yüzden tahtayı iptal etmek zorunda kaldım. E, çivi de çaktırmak istemediğim için bu şekilde sonuçlandı. Ve son olarak da, e, takvim bu şekilde oluyor. Evet, benim duvar takvimim bu şekildeydi. Ee, bu duvar takvimini A beş boyutlarında yan olarak çıkartıp, e, masa takvimi olarak da kullanabilirsiniz.
Umarım videomu beğenmişsinizdir.
Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.